Ülgen?
Yani beş sene daha yaşar gibi geliyor bana.
Sonra
İzliyorlar mı oğlum bak sikeri.
Amy Winehouse şakası.
Anladım anladım.
Evet. Evet.
Karakterin fark, karakter farkında değil ya.
Amy Winehouse'la alıp veremediğin ne?
İnanılmazsın.
Yo ben çok severdim kendisini. Çok severek dinlerdim.
Öyle
Bayağı sık.
Yani.
Lan.
Oha Tan.
Ne oldu?
Yuh. Yuh amına koyayım.
Ne oldu?
Tan ne yaptın amına koyayım?
Ortalığın ne oldu?
Tan, bu arabayı harmoniye getirmen lazım abi.
Tam bir kişi öldü arkanda amına koyayım.
sen, Sen iyi değilsin galiba.
Ben iyi misin abi sen?
Kullanacağın arabayı sikeyim.
Alkollüsün galiba.
Ha.
Ne oluyor oğlum?
Gördüm gördüm.
Göz, gözleri bir göster.
Kalk kız sürünme yerlerde.
Ya gördün mü abi? Tek benim başıma gelmiyor.
Ölmezsin bir şey olmaz.
Ölümüm Tan'dan olacağını düşünseydim.
<laughs>
Daha önce ölürdüm.
Ya, alkol almış tam büyük ihtimal. Gel
Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Mekanı cennet olsun.
Sen park ettin abi, park edeceğin yere merak etme.
Benim bir tane yeşil arabam vardı.
Ha?
Yok.
Biliyorum biliyorum az önce yakında bir şey konuştum.
Ha yok şey, nitro var gibi aldım kokuyu da bir an.
Ha yok yok. Bir şey yok yok. Boş ver böyle.